Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra yasadaki yaş sınırı nedeniyle sivil memurluğa geçirilip sivil memur statüsünde emekli edilen ve kamuoyunda altı bin sayılı kanun mağdur uzman çavuşlar olarak isimlendirilen uzman erbaşlar basın açıklaması yaparak Egetürk mikrofonları aracılığıyla sorunlarını anlattı.
Or, ismi Orhan Fikri Kaya, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ilk uzman çavuş olarak göreve başlayan, kışlalarda ilk uzman çavuş olarak e, e, kritik görevlerde görev alan ve Güneydoğu'da ilk operasyonlara katılan, ilk silahlı çatışmalara giren, ilk şehit veren uzman çavuşlarız bizler. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ilk uzman çavuş olarak uzman çavuş kadrolarına bizler görev yaptık. Fakat iki bin on ve iki bin on altı yıllarında emekli edilirken e, kanundan kaynaklanan hatalar ve yanlışlar nedeniyle emekli uzman çavuş özlük haklarımız ellerimizden alınarak bize yapmak zorunda bırakıldığımız bir iki aylık sivil memurluk yüzünden en vasıfsız sivil memur statüsünde emekli edildik. Ben kendimden örnek vermek istiyorum. yirmi beş yıl üç ay üzerinden emekli oldum. Bu yirmi beş yıl üç ayımın yirmi beş yılı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman çavuş olarak geçmiştir. Uzman çavuş olarak en kritik kadrolarda görev yaptım. Güneydoğu'da operasyonlara, çatışmalara girdim. Şehit ve gazi taşıdım. Elim kana bulandı. Yani birçok olayla iç içe kaldık. Psikolojimiz alt üst oldu. Mesleğimizi sonuna kadar yerine getirelim diye. Mesleğimizi emekli olacağımız son güne kadar düzgün bir şekilde yerine getirdik. Fakat kanundan kaynaklanan hatalar ve yanlışlar nedeniyle e, bu yirmi beş yıllık verdiğimiz emek, e, hizmet sürelerimiz komple silindi.
Türkiye genelinde üç bine yakın altı bin sayılı kanundan mağdur edildiklerini söyleyen uzman çavuş Cevdet Çağlar ve Halil Serim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu soruna bir an önce çözüm bulmasını istediler.
üç bin kişi arkadaşımız, e, mağdur arkadaşlarımız var söyledi. Bunun yanında bizim ailelerimizi de katarsanız bu üç bin değil de bir on beş bin kişi bulacaktır. Bizim burada e, sosyal medya üzerinden e, bu konuyla ilgili bir sürü e, yayın yaptık. Yani sesimizi duyurma adına sizler de sağ olun, sizin de sayenizde e, bu şekilde girişimde bulunduk. Bizlerin bu e, mağduriyetimizin giderilmesini sayın yetkililerden, özellikle Cumhurbaşkanımızdan istiyoruz. Bizler bunu hak etmedik. Bizler ömrümüzün yarısından fazlası uzman çavuşluk mesleğinde geçti. Artı bizler terörle mücadele için ilk silahlı kuvvetlerinde alındık. Komando tugaylarında görev yaptık. Bizler hep silahımızla gezdik. Bizler gerektiğinde ailelerimizi bıraktık. Ailelerimizi e, emniyetli bir şekilde memleketimize, annesinin babasının yerine gönderdik. Fakat bizler bir operasyona çıktık, dokuz ay on ay gelmedik. Bizler bunu hak etmedik. Bizler uzman çavuşuz. Ruhumuzda, içimizde halen askerlik ruhu var, birlik şuuru var. Biz e, bu şekilde emeklilik kendimize, yani empati yapılsın, e, bizim yerimize kendilerini koysunlar. Bu şekilde biz bunu kabul etmiyoruz ve kesinlikle de mağduruz diyoruz. Gerekli yerlere de bizim bu mağduriyetimizi iletilmesini istiyoruz.
Bizim beklediğimiz, istediğimiz çok fazla büyük bir şey değil. yirmi beş yılını, otuz yılını bu mesleğe vermiş, Can vermiş, kan vermiş, ter dökmüş, bu memlekete layıkıyla hizmet etmiş kişiler olarak bu devletimizden istediğimiz çok bir şey olmasa gerek. altı bin sayılı kanun mağduriyetleri gidermek üzere çıkarıldı ama mağduriyetin üzerine ayrı bir mağduriyet getirdi. Bizler devletimize inanıyoruz, devletimize güveniyoruz, devlet büyüklerimize inanıyoruz. Devletimiz bizim güçlüdür, bize sahip çıkacaktır, bizim haklarımızı verecektir. Yakında çıkacak bir askerlik kanunu var. Bizim devlet büyüklerinden istirhamımız, bizim bu kanunumuzu bir satır, iki satır altına ilave ederek bizim bu yasamıza çıkarmaları, bize müjdeyi vermeleri, bizi mutlu etmeleridir. İki satır yazı. Emsalleri gibi emekli edilirler, askeri kimlikleri kendilerine verilir, hak kayıpları giderilir şeklinde bir ilave madde olursa bizim hak kaybımız giderilecektir. Bizim de ailelerimiz ve hepimiz mutlu bir e, sevinç yaşayacağız.